Herkese merhaba arkadaşlar. Yine ben. E, bugün Toca Kitchen e, Kitchen iki oynayacağız. Arkadaşlar beş abone beş abone ulaşırsak Baldi'nin hilelisini yüklemeyi göstereceğim. Söz veriyorum. Yani üç ve üç veya beş aboneye ulaşmamız yeterli. Rica ediyorum üç ya da beş abone. Bugün bu kadar yedirelim yemek. Baldi'nin hileli istiyorum. Hayır hayır yemeyecektik. Bir tane makarna, bir tane havuç, bir tane et. Havucu da pişiriyorum ben, ne kadar deliyim. Tam yemeği hazır. Çok da iyi oldu. Kemiğiyle birlikte yedi, ne güzel. Ne bağırıyorsun? Giyirme sakın bak. Sen giyirmezsin ya. Giyirmiş. Sana karpuz pişiriyorum. İğrenç bir şey olacak ama. Bir dakika dur. Karpuzu pişirince içine bakalım. Şöyle keselim. İç hala kırmızı nasıl olabiliyor ya? Al. Tamam, bunların gerek son bir tane daha içecek yaparız bunlarla. Bir tane de domates. Domates, elma, soğan. İğrenç bir şey olacak.
Bu sığmaz ama. Alıyor. Bir tane domates. Bak güzel bir içecek değil, ben baştan söyleyeyim. İğrenç bir şey oldu. Ay, yüzüme tük. Yüzüme tükürdüğü için onu sevmedim. Bu adam çok tatlı. <laughs> Yeniden merhaba abi. Keselim. Oha, çekirdeği de var. Çok gerçekçi ya. Artık hazır. Bir de bunları pişirsek iğrenç olur. Bir daha. Bu abimiz acıya dayanıklı mı acaba? Hı? Lan acıydı bu. Tamam. Al. Al ye bunu. Üstüne de dökerim. Gözüne de. Hiç, hiçbir şey demedim. Bak bunu seversin. Ama pişmiş. Ketçap, ketçap, ketçap dolu olacak bu. Ketçap. Tık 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 tık. Tık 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 tık, çok tatlı olacak. Tamam. Hazır abi, hemen ye. Yalnız sadece.
Ha. Ay alamadım. Lan ayı. Kaç tane oldu? Dört tane mi? Beş tane. Ha, bir tane daha koyayım. Daha kötü oldu. Hem bu. Hem bu. Hem bu. E, ayı kardeş. Rumba. Yiyeceksin. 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 Bak bunların hepsini yiyeceksin. Ben sana vereceğim teker teker. Ye. Ne kadar. Ay, ayıp ayıp ayıp. Vallahi ayıp ya. Yani bu. Bir tane diyeceksin ve videoyu kapatacağız. Tabii ki de hayır, kapatmayacağız. Şu adama da bir tane daha adam var ya, ona da diyeceğiz. Hazır abi, hemen. Hemen hemen. Bak abi bak. Bak bunları yiyemezsen ne olur, ölürsün. Çünkü çok seviyorsun. <laughs> Başka yemekler de yemiyorsun. Ben balığı bile mayonezli yiyorum. İğrenç bir şey değil mi? İğrenç bir şey yapıyorum değil mi? Neyse hadi hazır abi. Üfle biraz. Hadi bakalım. Şimdi geğirme geliyor. Dikkatli olun. Atam geğirmedi. Aferin. Şimdi diğer adama gidelim. Merhaba diğer adam. Diğer adam diyorum ben ona. Bunun adını, bunun adını ne koysak? Ne koysak? Bunun adını Kara adam. Kara adam. İlk önce hep bundan başlarız. Bundan başlayacağız yemeğimize. Hazır abicim. Üfle üfle. Abi burnun kırmızı senin galiba.
Abi çok iğrenç bir şey. Bunu nasıl kırmızı olabilir? Bunu kırmızı adam ilk defa görüyorum. Oha, <laughs> oha ya. Ana niye çıktı? Ayrıca ben sana sadece beş tane karpuz vereyim. Sen bunları istiyorsundur. Hatta karpuz bile değil. Sadece bunlar. Tamam, bunları yiyip videoyu kapatıyoruz. Hadi. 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 Şimdi gir. Gir. Bu kötü giyiniyormuş ya. Gerçekten çok kötü giyiniyormuş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir tane kız, bir tane adam, bir tane daha adam. Bir tanesi canavara benziyor. Bir tanesi kara adam. Bir tanesi de siyah saçlı bir kız. Onu ne koyalım? Ve burnu mavi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.